Herkese iyi akşamlar. Merhabalar sevgili dostlar. Şimdi başlıkta demişim ki Sayın Sedat Peker lütfen izleyin. Peki ben ne diyeceğim Sayın Sedat Peker'e? Sayın Sedat Peker'e şunu diyeceğim. Sayın Sedat Peker, insan zulmeder, kader adalet eder. Bunu biraz açayım. Sayın Sedat Peker, birçok konu hakkında bilginiz var. Derin Mehmet, Korkut Eken hakkında, Süleyman Soylu hakkında bilgi veriyorsunuz. Belgeler açıklıyorsunuz. Birçok konu hakkında bilgisi olan 15 Temmuz hakkında bilgisi yok mudur sizce? Kesinlikle vardır. Sayın Sedat Peker, 15 Temmuz yüzünden binlerce, on binlerce insan mağdur oldu. Mağdur olmaya devam ediyor. Aileler parçalandı. Çocuklar hayatlarını kaybetti. Gün geçmiyor ki bir vefat haberi gelmesin cezaevlerinde ve hasta olmasına rağmen geç tahliye edildiği için, tedavisi iş işten geçtiği için hayatlarını kaybeden birçok insan oldu. Sayın Sedat Peker, size şu örneği vereceğim. Eğer ben bir cinayete şahit olsam ve sırf çıkarımdan dolayı bu cinayeti bildirmesem ve bu cinayet yüzünden masum insanlar mağdur oluyorsa, hayatları kararıyorsa ve ben bu cinayeti dediğim gibi sırf çıkarımdan ötürü gidip söylemezsem yetkililerden saklarım. Ancak Allah'tan saklayamam. Allah'tan kaçamam. Kaderden kaçılmaz. Allah'tan kaçılmaz. İnsan zulmeder, kader adalet eder. Kader gelir, bunun tokadını bana vurur, tepe taklak olurum. Sayın Sedat Peker, çocuklardan bahsediyorsunuz. Siz de çocuk sahibisiniz. Allah bağışlasın. Sayın Sedat Peker, birçok insan cezaevinde çocukları olan bebekli anneler var. Çocukları olan insanlar var. Kadınlar var. Anneler, babalar var. Sayın Sedat Peker, size çağrımdır. Lütfen 15 Temmuz'un iç yüzünü açıklayın. Soru işaretleriyle dolu olan bu 15 Temmuz'un iç yüzünü açıklayın.
Tekrar ediyorum çağrımı. Sayın Sedat Peker, lütfen 15 Temmuz'un iç yüzünü açıklayın. Eğer açıklamazsanız Allah katında sorumlu olursunuz. Ahirette iki elim yakanızda olacak. Sadece ben değil, birçok insan ve dediğim gibi insan zulmeder, kader adalet eder. Kader sizi yakalar, peşinizi bırakmaz. Gerçekten ve eminim diyeceksiniz ki keşke 15 Temmuz'u iç yüzünü açıklasaydım da belki bu sayede mağdur insanlar kurtulurdu. Sayın Sedat Peker, size çağrımdır. Lütfen bu söylediklerimi vicdanınızla değerlendirin. Düşünün, Deniz Poyraz'ın öldürülmesinden sonra başsağlığı dilemeniz gerçekten beni çok mutlu etti. Tebrik ederim sizi. Böyle olmak lazım. Sizi HDP'li yapmaz bir başsağlığı dilemeniz. Sizi insan eder, insan yapar. Bu tavrınızı 15 Temmuz'un iç yüzünü açıklamada da görmek istiyorum. Talep ediyorum. Sayın Sedat Peker, eğer bunu yapmazsanız gerçekten kendinize yazık etmiş olursunuz. Çünkü insan zulmeder, kader adalet eder diyorum. Bu çağrıma olumlu cevap vereceğinizi ümit ediyorum. Allah'a emanet olun Sayın Sedat Peker.